Of ya, ben usta ya bir türlü ev bulamadım. Böyle bir yere geldim ama artık ya kendime ev yapmalıyım. Kendime bir ev yapmalıyım ki çok güzel ev olsun ev. Evet. İlk buralardan bir başlayalım. Burada bir yer var mı? Ee, hı? Burada bir yer var. Vay. Bunları ben iyi yaparım. Şimdi buranın sahibinin yerini öğrenmem gerek. Şimdi gördüğünüz gibi benim halim. Uhu. Evet. Gördüğünüz gibi bu benim halim. Şimdi gördüğünüz gibi bu halim çok iyidir arkadaşlar. Arka kısmımda böyle bir şey var. Neyse biz bir gidelim. Ha? Cadı! Ben hapiste olmazdım. Mısın? Geber lan, geber lan. Ah, zehirledi beni. Of ay. Hadi özür dilerim. Ah. Gebertti beni. Köylü amcalar ne yapıyorsunuz? Hey abi. Oy sen. Burada üç tane cadı birden. Ben seni tutmuyorum. Hapiste olun. Hapse. Hapse gidin. Hapse gidin. Hapse. Of. Düştüm. Şimdi buraya ben güzel bir Trom dur bekle. Ben bunu güzel bir ev yapayım. Evet, burası güzel. Evet, burası güzel gezi geçmiş. Buradan bir tane usta gördüm. Usta galiba ev arıyor. Şöyle düz gitti. Ben de buradan bir tırmanırsam. Güzel. Tamam mı? Güzel şey. Evet. Şimdi onun numarası şöyle. Tamam. Alo. Alo, ne oldu? Siz de kimsiniz? Bu şehrin sahibi misin? Evet. Buraya bir trambol yapın. Tamam, hemen yaparım. Ha? Oradan birisi. Allah. Orada birisi vardı. Galiba trambol yapmamı istiyor. Hemen yaparım ki, yaparım ki. Şimdi yapalım. Nereye yapsak? Tam da şuraları bir yerlere yapalım. Evet. Şimdi ben bir başlayayım yapayım. Of, sonunda yaptım. Ellerimi şöyle koydum. Toprakları ellerimle kırdım. Hani bir saate uğraştım bu tramboliyle. Bunları böyle yaptım, koydum. Şimdi zıplamaya çalışıyorum, çocuklara değmesin diye ballı koydum. Çünkü çocuklar falan düşerse. Yani ben çok düşünceli bir ustayımdır.
Dur biraz bir gündüz yapalım. Evet, evet. Şimdi en üst. Ah, en üstte bacağınız kırılabilir. Bu, ben buradan gitmenizi tercih ediyorum. Arkadaşlar, ay! Oh, sonunda be. Sonunda ölüyordum. Sonunda be. Oho! Uhu! Uhu! Arkadaşlar bunlar alt, altında balcık var. Hani balcık bloğu var. Onlardan üstüne halı koydum. Zıpladım, bitti. Hop, şu şu şunları yaptığım iyi oldu. Çocuklar falan düşüyor. Bunlar bal bloğu, bakın bal bloğu. Gördüğünüz gibi bal bloğu. Bal bloğundan yaptım. Çok güzel yapmamış mıyım? Yarın buraya A yüz bir yaparım. Bence galiba hemen galiba yarın A yüz bir yapacağım. Hemen ben de hemen hemen evime kendime bir ev yapayım.
Gördün
Ee, ha, ne oluyor? Aa, imdat! Aa, aa, imdat! Aa, boğuluyordum lan arkadaşlar birazdan. Ya ben de şunu izliyordum ya. Ya şu ustayı izliyordum da arkadaşlar. Nasıl yaptı diye. Ha? Ya çok güzel yapmış. Bu en üstte, en üste çıkmayı düşünüyorum. Acaba ölür müyüm? Bilmiyorum. Bacağım kırılabilir yani. Burada düşersin. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. Zaten şeylerin üstüne atlayacağım. Çok güzel olacak ki. Usta da hemen ev yapmayı... Hayır! Sonunda be arkadaşlar be, sonunda. Kendimi zor kurtardım.
Sonunda girdi işler yoluna.
Evet, gördün mü? Evet, bakayım.
Zengini takıyı taktı koluna.
Hayır!
Şaşırdı kaldı filmi.
Ha! Ah! Of bacağım!
Ellerine kına yaktı ellerine, gözlerine kına yaktı ellerine.
Ah! Usta alacağım olsun senden. Ah! Uf bacağım bayağı bağırıyor arkadaşlar. Kanlayı kapatmayın ha. Tekerlekli sandalye var orada. Ay girmeliyim bacaklarım. Koş, hayır. Gidin buradan pis köylüler. Geber, ha. Geber, geber. Ben binmeliyim buraya. Geber, geber, geber. Geber, geber. Tekerlekli sandalyeyi ben de binelim. Çünkü bura benim şeyim. Oo. Şimdi şöyle bir binelim. Tekerlekli sandalyeye. Oh. Tamam, tekerlekli sandalye. A- aslında bu tekne arkadaşlar. Hani tekne. Tekneye bindim. Çünkü daha iyi gitmem için. Allah. Dur, canım acıdı biraz. Burada oturalım. Aslında güzel burası ya. Hı hı. Ama bacağım hala bağırıyor.
Ah, bir atlayalım. Ay bacağım. Şunu bir kıralım. Yani bu da iyi yapıyor arkadaşlar yani. Yani bu da güzel bir fikir. Eh. Tamam, bir binelim bir şey, tekneye. Bir tekneye bindik, tamam. Şimdi evime evime gidebilirim.
Neye?
Evet, gördüğünüz gibi tekneye binebilirim.
Nerede?
Şimdi gidelim. Aa, aslında arabalarım da var ama olsun. Evet, yine de evime gidelim. Aa, şu evde yeni ev yaptırmak istiyorum. Ya usta da biraz daha yapsın. Resmen bacağım kırıldı lan. Arkadaşlar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Ha? TikTok, evimin önü TikTok'ta dolu. Her neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı unutmayın. Like atın, like atın. Geber lan. Evet. Arkadaşlar bugün benim bacağım kırıldı. Şunu denize koymak istiyorum. Hayır. Denize koyacağım. Denize lan, denize. Aa, geber. Of, bacağım da ağrıyor arkadaşlar hala. Of. Heh. Hop. Hop şöyle. Aa, aa, ekran kaymıyor. Neden? Düz bir gidelim. Düz. Dur, düz şöyle gidelim. Aa.
Hoş gelir ley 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 ley. Ley ley hoş gelir ley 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 ley.
Tamam, şöyle bir yapalım. Sonra tekneye binelim. Aa, bu sıcak sıcak havada çok güzel geldi. Ama biraz yağmur olabilir ama arkadaşlar.
Berat! Berat!
Gördüğünüz gibi. Videomuz